Hayatımızın akışına bağımlılık diye bir kavram girdi. İslam camiası bunu sadece alkol olarak bildi. Alkol bağımlılığı, şarap bağımlılığı ki malumunuz bu konuda alkol bağımlılığı, özellikle şarap bağımlılığı ayetle sabit olduğu için haramlığın noktasında durduk. Fakat ortaya çıktı ki hayatımızın akışına aldığımız pek çok şey bizde bağımlılık yaptı. Buna davranışsal bağımlılıklar dediler, buna madde bağımlılıklar dediler. Bunlardan bir tanesi tütün bağımlılığı, bunlardan bir tanesi uyuşturucu illet bağımlılığı, bunlardan bir tanesi hocamın söylediği teknoloji aslında aynı zamanda bir bağımlılık. Bunlardan bir tanesi kumar dediğimiz emek sömürülüğü bağımlılığı. Affınıza sığınarak belki ilerleyen aşamalarda mesela porno bağımlılığı, belki ilerleyen aşamalarda gençlerimizi bizim elimizden alan karbonhidrat bağımlılığı, daha pek çok bağımlılık türleriyle karşı karşıya kalacak bu toplum. Çünkü Batı medeniyetinin insanları yalnızlaştırmada kullandığı en büyük argümanlar bunlardır, doneler bunlardır. Gençliği yalnızlaştırmak, gençliği bitirmek, nesli tüketmek ve az bir toplulukla dünya hayatını sürdürmeye çalışmak. O yüzden İslami toplumlarda özellikle İslam'la hemhal olan gençlerde korkunç derecede bir dejenerasyon var, bir pohpohlanma var. Bununla alakalı hem sosyal medyada, bununla alakalı hem görsel medyada, hem işitsel medyada adeta bağımlılık yapıcı etkenler, etmenler teşvik ediliyor. En basit örneklerinden bir tanesini söyleyeyim. İşte Türkiye'de kumarın başına milli kelimesi getirilerek kumar legalleştiriliyor ve kamu televizyonlarında bile kumarın reklamı yapılıyor. Kullandığımız cep telefonlarında, online kumar sitelerinde onlarca, yüzlerce kumar siteleri çocukların önüne Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da önlerine çıkıyor. Yani siz bir şeyi incelerken patır patır kumar siteleri sizin önünüze reklam düşürüyor. Bağımlılıkla ilgili alanda çalıştığımızda elbette ki sizler de bunun sebeplerini biliyorsunuzdur. Yalnızlaşan, değersizleşen, kendini bilmeyen bir insan profiliyle karşı karşıya kalmışız.
Medeniyet uzaya gitti, teknoloji ivme kazandı ama insanoğlu yalnızlaştı, bireyselleşti ve içine kapandı. Bu kapanıkla beraber insanoğlu artık inancını da, artık hayatını da bireysel yaşamaya başladı. Hocam teknoloji bağımlılığından bahsederken ben bir korkunç şeyi daha söyleyeyim. Aslında teknolojide amaç şu anda tanrısal bir kurgu oluşturmaktır. Çünkü Facebook'ta kader noktasında önünüze şeyler çıkıyor. Ne yapacağınız, ne yiyeceğiniz, hatta nerede öleceğiniz tahminlerle, algoritmalarla önünüze çıkıyor. Kiminle evleneceğiniz, karakterinizin kiminle uyuştuğu konusunda algoritmalarla önünüze çıkıyor. Bir sonraki noktada artık sosyal medya bizi yok etme cihetine gidiyor. Başardılar mı? Başardılar. Nerede? Lübnan'da. Çağrı cihazlarıyla bir anda binlerce insanı bertaraf ettiler. Ya şehit ettiler ya bir tarafta bertaraf ettiler. Dolayısıyla teknolojinin bağımlılığı konusunda bu anlamda ciddi manada bir sıkıntı var. Gençler şunu söylüyor, yalnızlaştırıldık, tanınmadık, bilinmedik, konuşulmadık. Bakın biz insanlara dini anlatırken ihmal ettiğimiz kendi aile bireylerimiz oldu. İletişimi kopardığımız eşlerimiz oldu, çocuklarımız oldu, kızlarımız oldu ve kızlarımızın, çocuklarımızın tek sığınacağı teknoloji ve madde bağımlılığı oldu. Madde bağımlılığıyla alakalı korkunç rakamlar dünyada dolaşıyor. Ama enteresandır, şunu size net söyleyeyim. Dünya ekonomisi şu an üç kalem üzerinde dolaşıyor. Petrol, silah, uyuşturucu. Ve bu üç kalem, dünya ekonomisini oluşturan bu üç kalemin aslında sahası Orta Doğu, Müslüman ülkeler. Petrol bizden çıkıyor, uyuşturucu bizden üretiliyor, özellikle sentetik olmayanlar bizden üretiliyor. Onun dışında silahlar da bizde deniliyor. Hiroşima'ya atılan on binlerce kattan fazla Gazze'ye silah atıldı ve bu yine İslami ülkelerden giden paralarla alınıp İsrail'e bağışlandı. Bağımlılıkla ilgili önlenmesi gereken şeyler vardır. İşin doğrusu bizi arayınca hocalarımız dediler ki tahrifatlarla alakalı eksiklikler ve tahrifatlarla alakalı bize bir sunum yapın. Ben net söyleyeyim size, bir milyon her yıl dünyada tütün kullanımından kaynaklı ölen insan sayısıdır. Bunu Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Bunu biz söylemiyoruz.
Tütün kaynaklı ölümler her yıl dünyada, e, her yıl dünyada alt, pardon, altı milyon insan. yüz bin Türkiye'de ölen insanların sayısıdır. Ama ne enteresandır ki hala İslam uleması affınıza sığınarak, sizlerden özür dileyerek tütün kullanımının helal mi, haram mı, tahrimen mi, tahrim, tenzihen mi mekruh olduğu konusunda bir tartışma içerisindeyiz. Diyarbakır genelinde uyuşturucu kullanımı resmi istatistikler beş oranındadır, yüzde beş. Gayri resmi oranlar bunun kat ve kat üstündedir. Bariz bir örnek, iki bin on beş yılında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir çalışmada yetmiş beş bin insanın madde kullandığıyla alakalı bir istatistik rakam var. Nüfus iki milyon, yüzde beş madde kullanırsa varın siz hesaplayın. Bu sadece Diyarbakır'da mı? Mesela Afganistan'da gelen seydalarımız var, hocalarımız var. Dünyaya baktığımızda Afganistan'da kullanıcı sayısının da kat be kat arttığını bize söylüyor. Bunun aslında çok bariz bir silah olarak kullanma anlamı vardır. Burada bir kez daha Siyonizmi ve İsrail'e lanet okurken İsrail'in bağımlılıkla ilgili maddeyle alakalı yaptığı çalışmayı ben size söyleyeyim. İsrail Arap bölgelerinde uyuşturucu satımına göz yumuyor veya uyuşturucu satımını bizatihi kendisi yapıyor. Çünkü bağımlı olan genç, maddeye aş eren genç, maddeyi isteyen genç arkadaşını satar, davasını satar, ülkesini satar, inancını satar. O aş ermede, o maddeyi vücut istediğinde insanlar artık inancı da davayı da bir tarafa itebiliyorlar. Muhbir olarak kullanıyorlar. Muhbir olarak kullanıyorlar ya da başkalarını da bu bataklığın içerisine süre getirmeleri için piyon olarak, torbacı olarak kullanırlar. Dolayısıyla bu sadece İsrail'in yaptığı bir taktiksel davranış değil, maalesef kapitalizmin olduğu bütün ülkelerde insanlar devlete karşı baş kaldırmasın, sisteme karşı güç göstermesin diyerek insanlar pasifize ediliyor. Bilinçli veya bilinçsiz.
Bununla beraber başka bir olayı söyleyeyim. Mesela bağımlılıkla alakalı ya da madde bağımlılığıyla alakalı şunu net bilin. Maddeye bulaşan genç, ailesine karşı direnen gençtir. Aileyi bilmeyen gençtir. Ahlakı bilmeyen gençtir. Maddeye bulaşan genç, affınıza sığınarak eşine, annesine, kızına bana para bul, bana madde bul, nasıl bulursam bul diye dayatan insan profilidir. Yani dolayısıyla aileyi konuşurken, aile yapısını konuşurken ki bu toplantının, bu çalıştanın ana hedefinde aile vardı. Aslında aileyi koruma noktasında madde ile alakalı, uyuşturucuyla alakalı çok ciddi manada bir tavır sergilemenin de önemi vardır. Burada üzülerek söyleyeyim, bazı bölgelerde, özellikle mesela Türkiye gibi yerlerde alkole karşı direnç göstermek, tavır göstermek, başkalarının hayat tarzına müdahale etmek diye algılanır. Dolayısıyla iktidar alkole karşı bir müdahalede bulunursa ya da bir yasaklamada bulunursa, ki şimdiye kadar maalesef bulunmadı, muhalefet bu sadece sanki bir yaşam tarzına müdahaleymiş gibi bir yaygara koparıyor. Avrupa'da on sekiz yirmi yedi yaş arasında birçok yerde çocuklara artık alkol satılmıyor. Çocuklara artık sigara satılmıyor. Ama İslam toplumlarında hala yasakları delmenin bir marifet olduğu algısı vardır. Peki bize düşen ne? Elbette ki hepiniz çok kıymetli hizmetler yapıyorsunuz. Hepiniz kendi alanınızda insana dokunuyorsunuz, insan yetiştiriyorsunuz. Hepinizin acıları var, hepinizin ülkelerinde İslami camia bir kıyama, bir katliama uğramış ve sıkıntılar yaşamış. Bize dokunan, bizim bize düşen gençlerin gerçekten elinden tutabilmek. Ben bir anekdot anlatayım. Diyarbakır müftümüz vardı, Allah selametlik versin. Sonra Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı oldu Burhan İşleyen. Bir toplantıda kendisine dedim ki hocam, bizim camiadan, İslami camiadan esrara fetva veriyorlar. Dedi sus, bunu sen söyleme. Toplantıda Jandarma sunum yapıyordu, emniyet sunum yapıyordu. Jandarmadaki yetkili dedi ki, biz dedi bölgede bir bölgeyi söyledi. Dedi o bölgede dedi çok yüklü miktarda uyuşturucu yakaladık. Dedi uyuşturucu yakalayınca yaşlı bir amca bize beddua etmeye başladı. Kendi kendine bize beddualar ediyor. Dedi ben eğildim dedim ki sen neye beddua ediyorsun? Gençleri zehirleyen, çocukları zehirleyen bir maddeyi biz ele geçirdik. Bu beddua nedir? Diyor bana dedi ki efendi siz benim hac paramı, ümre paramı götürdünüz. Ben onunla hacca ve umreye gidecektim. Ve bunu Burhan Hocam defalarca kendi toplantılarında maalesef dile getirdi. Üzülerek söyleyeyim. Hala yanlış bir algı uyuşturucuyla alakalı. Hani bana dokunmayan, benim çocuklarıma etki etmeyen, benim aileme sirayet etmeyen bununla alakalı hala yanlış bir algı vardır. Hala esrara yapılan bakış, affınıza sığınarak tezeye yapılan bakışla aynıdır. Tezeyin satışı caiz midir, caiz değil midir? Bu da ottur. Bunun da satışı caiz midir, değil midir şeklinde bir algı vardır. Dolayısıyla insanların kendisi, insanların kendisini, İslam'ın, Müslümanların kendisini yenileme noktasında bir ivme kazanması lazım. Bununla ilgili birkaç öneri. Bakın biz artık gençliğe klasik bir medrese eğitimi vererek gençliğe ulaşamıyoruz. Hala Nesara Abdun Zeyden diyerek, yani orada birini mağdur, birini efendime söyleyeyim darp ettiren bir mantıkla biz artık bu sistemi yenilememiz lazım. Dolayısıyla gençlere ulaşabileceğimiz kavramlardan bir tanesi genci dinleyebilmek, anlayabilmek, konuşturabilmek, derdini der, derdine derman olabilmektir. Aile gençlerle alakalı çalışmalar yaparken hocalarımızdan ricamız aileye tıpkı Avrupa'da kiliselerin yaptığı gibi maddi ve manevi her konuda rehberlik ve önderlik yapmaktır. Bizim rehberliğimiz ve önderliğimiz sadece giyimimizle ve fiziki sünneti, sünnetle yapılabilecek bir kavram değildir. Dolayısıyla çocuklara uyuşturucu kullanmayın, alkol kullanmayın, kumar oynamayın diyen bir ebeveynin elinden telefon düşmüyorsa, diğer bir ebeveynin ağzından sigara düşmüyorsa, diğer bir ebeveyn eğer çocuklarına söylediği şeyi kendi hayat pratiğine uygulamıyorsa, bu anlamda çok ciddi manada sıkıntılar vardır. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle men ra'a minkum munkeren fel yugayyir biyedihi fe in lem yestati' fe bilisani fe in lem yestati' fe bikalbih. Yani ikrah etmek, elimizle, dilimizle, elimizle ikrah etmek zorunda belki sıkıntı yaşarız ama bulunduğumuz bütün ülkelerde, bu Türkiye dahil olmak üzere mevcut hükümetleri bu anlamda tedbir almaya, önlem almaya, bu anlamda yasal düzenlemeler yapmaya zorlamak imanımızın bir gereğidir diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana elhamdülillah.